Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda e, değerli bir başkanım daha var. Barış Başkanım, Eskişehir e, Şube Başkanımız T B D'nin. E, kendisiyle röportaj yapacağız. Başkanım, bizler sizi takip ediyoruz, tanıyoruz. E, bize bir de izleyenlerimiz için kendinizi tanıtırsanız çok sevinirim.
Tabii memnuniyetle. Çok teşekkür ederim öncelikle. Ben Barış GÜNAYDIN, Türkiye Bilişim Derneği Eskişehir Şube Başkanıyım. Avukatım, biraz da bir akademisyen yanıma. Şapkam çok tabii. Anadolu Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde misafir öğretim üyesi olarak dersler veriyorum. Bunun yanı sıra Günaydın Hukuk Bürosu olarak kurduğumuz bir hukuk büromuzla devam ederken İpek Patent Eğitim Medya Bilişim Şirketi'nin de kurucu ortağıyım. Burada da özellikle marka vekili olarak fikri mülkiyet konusunda çalışmaları, firmalara, Ar Ge yapan firmalarımızın hem teknolojik gelişimlerine, çözümler üretmeye yönelik olarak faaliyetlerde bulunuyoruz.
Harika, çok güzel. Ee, Eskişehir şubemizde yine yakinen takip ettiğimiz şubelerimizden, etkinliklerinizde, e, faaliyetlerinizde her zaman sizi görüyoruz, takip ediyoruz. Bize e, şubeniz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. E, Bu yıl aslında çok güzel on sekizinci yılımız oldu. Yani en eski şubelerinden bir tanesidir Türkiye Bilişim Derneği'nin Eskişehir'de. Ee, çok güzel e, katılımlar var. Yani derneğimizi oluşturan yapıda e, biliyorsunuz Eskişehir'de üç üniversitemiz var. Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi. Gerek e, belediyelerimizden olsun, e, ticaret odası, sanayi odası gibi birçok kurumun e, e, destekleriyle derneğimiz çok önemli bir pozisyona geldi. Türkiye Bilişim Derneği de bu on sekizinci yılını kutladığımız Eskişehir Şubemizi birçok etkinliklerle e, aslında e, faaliyetlerini sürdürüyor. Bu çerçevede de e, üye sayımızla ve yani etkinliklerimizle özellikle gençlerin e, ilgisi çok büyük. Çok yakınlarda bir yapay zeka kampı yaptık. Yani bu yapay zekanın etkisi üzerine biliyorsunuz hayatımıza giren önemli bir noktalarla birlikte. E, bunun yanı sıra e, şube olarak Türkiye Bilişim Derneği'nin Sağlık ve Bilişim Eskişehir Şube olarak e, bilişimin sağlık alanındaki yansımalarını yine işbirliği yaptığımız paydaşlarımızla yürütüyoruz etkinliklerimizi. Yakında yine e, gençlere yönelik bir e, marka etkinliğimiz, e, bu yapay zekanın mesleklere olan etkisini tartışacağımız, e, uzmanlarıyla değerlendireceğimiz bir etkinliğimiz olacak. E, bunun yanı sıra e, Özellikle e, siber zorbalık, e, hayatımıza giren e, teknolojinin dijital güvenlik, siber e, güvenlik konularını e, özellikle gençlerimize, e, yani sosyal medyada e, biliyorsunuz çok fazla dolandırıcılık olayları da gündeme geldi. Bu çerçevede uymaları gereken, yani bilişim suçlarının da mağduru olmama noktasında nelere dikkat etmeleri gerektiğine önem veren bir dizi etkinlikler, e, faaliyetleri yürütüyoruz.
Harika, çok güzel e, faaliyetler bunlar. E, yani şubemiz gerçekten eski olmasıyla beraber e, birçok e, etkinliği dolu dolu yapıyor. E, üye sayımız da bir hayli var bildiğim kadarıyla.
Evet, e, üye sayımız yaklaşık e, yani iki yüz elliyi aştı ama sayısaldan çok e, nitelik önemli. Gerçekten çok değerli katkı sağlayan üyelerimiz. Her geçen günde etkinliklerimizle e, yani yeni haberdar olan kişileri e, katıyoruz. Giderek de bu sayımız artacak. Ee, özellikle gençler, bizim biliyorsunuz gençlerimiz e, ve buna çok ilgi gösteriyorlar. Farklı meslek gruplarını. Çünkü Türkiye Bilişim Derneği öyle bir dernek ki e, sadece bilişimcilerin değil, hukukçuları, sağlıkçıları, herkesi kucak. Çünkü bilişimin girmediği alan yok. Dolayısıyla e, farklı disiplinlerdeki kişilerin çok rahatlıkla kendilerini bulacakları ve ifade edecekleri bir dernek. Bizim herkese kapımız açık.
Harika, çok güzel bilgilerdi. Çok sağ olun. Son olarak etkinliğimizi nasıl buldunuz? İki gündür buradayız.
Gerçekten bu etkinliğe e, epeydir katılıyorum. E, bence kamu bilgi işlem birimlerinin, bilgi işlem merkezi yöneticilerimizin e, marka bir etkinliğimiz. Yani şimdi elli iki yıllık bir derneğin e, çok ciddi artık geleneksel e, sayı, bir yanına koyduğunuz sayı çok önemli. Bu çerçevede e, çok verimli buldum. E, birçok yine özel sektörden kamu çalışanlarıyla ihtiyaçları, yani biliyorsunuz artık e, Genel Başkanımızın da açılış konuşmasında belirttiği gibi yeni çağın petrolü veri. Bu veriyi farklı boyutlarıyla ama doğru kullandıkça, ama kullanıldıkça da azalmayan ama değerlenen bir şeyden bahsediyoruz. E, bu çerçevede baktığımızda e, bu etkinlikte de gerçekten e, çok yeni bilgileri öğrenme şansı bulduk. Farklı konuları tartışma imkanı bulduk. O yüzden benim açımdan çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. Ee, yeni etkinliklerde tekrar görüşmek üzere. Sizlere de çok teşekkür ediyorum böyle bir imkanı bizlere sağladığınız için.
Bizler çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.